Sevgili öğrenci arkadaşlarım, biz bugün manuel boyama yapacağız patoloji laboratuvarında. İlk önce yaptığımız kesitleri etüvde 80 dakikada 40 dakika bekletiyoruz. Ve bu numuneleri sepettekilerini biz getirip burada ksilende bekletiyoruz. Yani yarım saatte olabilir, 10 dakikada. Yani bu süreç içerisinde biz bunları tekrardan alkole daldırmamız lazım. Çünkü benzer benzeri çözer kimyada o ikişer dakika alkolde bekleteceğiz. Birinci alkole bırakıyorum ki birinci alkol kirlensin, ikinci alkol fazla kirlenmesin diye yapıyorum. Bekletiyorum. %96'lık etil alkol kullanıyoruz burada. 2 dakika. 2 dakika bekledikten sonra bunu biz suda yıkayacağız. Amacımız alkolden uzaklaştırmak. Boya öncesi hematoksilen eozin boyası yapıyoruz burada, rutin boyada. Yani patoloji laboratuvarında kesinlikle rutin boya hematoksilen eozin boyasıdır. Ve burada biliyorsunuz ki hematoksilen şey değil. Hematoksilen alkol bazlı olmadığı için direktmen biz alkolden suya daldırdık. Akan çeşme suyunda, tamam mı? Yani bu yani şöyle sorayım. Kimisi dakikaya 2 dakika falan değil. Sen zaten alkolden uzaklaştırma yapıyoruz. 2 dakika diyoruz buna. 2 dakika akan çeşme suyunda bekletiyoruz. Amacımız alkolden uzaklaştırmak. Çünkü biz bunu yapmazsak hematoksilen boyasını bozarız. Tamam mı? Bu boyalar hematoksilen ve yani eozin boyası, birisi Su bazlıdır, diğeri de alkol bazlıdır. Tamam mı? Onun için biz mutlaka ksilenden sonra, bak ksilenden sonra alkollere, yani iki tane, hatta üç tane alkol da olabilir. İki tane alkol koyuyoruz ve bizim amacımız benzer benzeri çözer. Çözeltisinden giderek alkolden, ksilenden alkole, alkolden suya, daha sonra boyamaya geçeceğiz. Yani hematoksilin eozin boyasına geçeceğiz. Şimdi öncelikle boyamıza bakacağız, kontrol edeceğiz. Boyalarda eğer yani eksiklik varsa dolduracağız. Yani boyalar sürekli rutine bağlı olarak sürekli sık sık değiştirilmesi lazım. Kimi firmalarda mesela eozin boyası ve hematoksilin boyası hani şöyle bir şey, rutin olarak 4 dakikadır. Bazı firmalarda 2 dakikadır. Mesela hematoksilin, eozin, hematoksilin 2 dakika, eozin 45 saniyedir. Bu yani değişiyor. Yani bunu ezberlemeye gerek yok. Bunu kesinlikle yani göreceksiniz. Zaten çoğu yerde şey vardır. Manuel değil artık makine var. Yani dakikaları bile asla çözemez. Sadece patoloji laboratuvarında en önemli şey kesit ve doku gömmedir. Diğerleri her şey artık makineleşme oldu, cihazlar da oldu. Artık lam yazma bile cihaz yapıyor yani. Biz sadece burada böyle küçük bir hastanelerde manuel yapıyoruz. Bak bu kestiklerimizi güzelce bakın. Akan çeşme suyunda, çünkü dokulara zarar vermeden, dokular biliyorsunuz ki çok şeydir, çok hassastır. Onun için böyle bakın görüyorsunuz, hafif hafif su akan çeşme suyuyla böyle bekletiyoruz ki, tamam mı? Şimdi biz aslında böyle bakın ve kurutacağız biraz. Yani biz böyle bırakacağız. Çeşmeyi de açalım. Sonra biz boyamızı ekleme yapacağız. Bakın eozin boyası görüyor musunuz? Eozin boyası. Tamam, baktınız ki azalmış. Evet, ben kendim dolduruyorum. Bitti. Bu kadar. Zaten eozin uçucu olduğu için sık sık azalır. Bu kesinlikle her yerde de böyledir. Çünkü alkol var, alkol vardır. Ama su bazlı olduğu zaman görüyorsun. Hematoksilen çok az şekilde azalma olmuş ama bu eozin sürekli azalır. Bakın. Bunlar boyama işlemi gerçekten çok önemli olması lazım. Kesinlikle. Yoksa mikroskop altında gözükmez, tekrar kesit yaparsınız. Bu da iki yani tekrarlanan bir iştir. O da çok şey yapmaz. Kimse sevmez. Onun için boyaların sürekli değişmesi, alkollerin sürekli değişmesi, yani iyi bir boya ve iyi bir kesit her zaman patoloji laboratuvarında en önemlidir. İyi bir kesit, iyi bir gömme de. Çünkü baştan geliyor. İyi bir gömme, dokuları biliyorsunuz ki biz parafine gömüyoruz. Amacımız sertleştirmek. Sonra biz onun ama Dokuları sertleştirip mikroskop altında kesit yapabilmek. Ve bunlar tabii ki çok önemli. Çok çok önemlidir. Bunun için yani boyama da bir kesit kadar önemlidir ki mikroskop altında iyi gözüksün, tanı konulabilsin diye. Bak sonra ben güzelce süzüyorum. Hemen dağıtmadım, beklettim. Ama bu cihazda olsa cihaz hemen makineye koyabilir. Bir şey diyemem. Cihaz daha güzel. Yani tabii cihaz olursa. Zaten gideceğiniz yerde cihaz göreceksiniz. Tamam mı? Bakın ben 2 dakika yapıyorum. Bakın. Görüyorsunuz. 1, 2. Çünkü benim firmam 2 dakika diyor. Normalde 4 dakikadır ama değişiyor. Ona kesinlikle aklınız karışmasın. Takılmasın. Yani bu böyledir. Daha sonra görüyor musun? Böyle. Çünkü bu manuelde boya yaparken kesinlikle boya yapacağınız kapakları açın ki hani kafanız karışmasın. Mesela ben yeni başlayan arkadaşlar söylüyorum. Yani işte ama eozin biliyorsun mor, eozin pembe renklidir. Yani bazen insana yani çok kalabalık olduğu zaman insan karıştırabiliyor. Onun için yapmadığınız işlemi kapalı tutun, diğerini açık. Açık kalsın ki ben bu bak açık kalsın. Böyle bu şey bu yöntem de var. Bu boyama böyle. Ben bekliyorum. Kapatmıyorum. Şey yapmış diye de. Sonra ben bunu eğer biterse hematoksilin onları kapatmışsa eozine başlıyorum. Kapağı açıyorum. Yani kafam karışmasın. Çünkü gerçekten ilk başlayan arkadaşlarımız için kesinlikle hani bazen tek başına çalışacaklar. O yüzden hani karışabilir. O yüzden kapakları mesela eozindedir. Böyle açarsın. Yeri kapalıdır. Ha ben burada bunu bitirdim. Sonra ben alkole geldim. Böyle yavaş yavaş basamak basamak. Bak böyle gidiyorum. Tamam mı? Böyle. Böyle bir kolaylık olur. Çünkü ben yani illaki hata yapar. Tek başına olduğu zaman. Ve tabii ki bu daha sonra olabilir. Onun için. Ama zaten çoğu yerde kesinlikle artık cihaza dönüldü. Yani cihaz kendisi boyama yapıyor. Yani öyle hiç kafanız karışmasın. Yok işte 2 dakikadır, 4 dakikadır bilmem ne. Ama tabii o cihazın içinde onlar haftalık solüsyonlar değişiyor. Yoğunluğa bağlı olarak kesinlikle yoğunluğa bağlı olarak boyalar ne kadar çok dokular boyanırsa o kadar biliyorsunuz ki işlevi az olur ve kesinlikle biliyorsunuz ki şey olmaz. Bilginiz olsun.
Tamam mı? Boya çok önemlidir. Gözükmediği zaman başı, yani ne bileyim, hani tanı konulmaz, tekrar kesit ister. Yani tekrar şey, özellikle de kesitler çok önemli. Bir de bu önemlidir. Ben patoloji laboratuvarı. Şimdi güzelce süzüyorum. 2 dakika geçti. Bu boya çok özellikli olduğu için bakın görüyorsunuz ki evet, çeşme suyunu açıyorum. Böyle. Tamam. Orta kısmını açtım, gördünüz mü? Sonra bakın tekrardan boyamadayım. Görüyor musunuz? Aslında tekrardan bunu boyayacağız. Bakın tuttuk. Görüyor musunuz? Ben hala boyama yapıyorum. Şimdi ben çeşme suyunda güzelce bunları yıkamam lazım. Tamam. Güzelce bunu yıkıyorum. Çeşme suyunda bekletiyoruz. Amacımız boyadan hematoksilden uzaklaştırıp eozin boyası yapacağız. Çeşme suyunda yıkıyoruz. Çeşme suyunu güzelce yıkadıktan sonra tekrar kurutmaya bırakıyorum burada. Evet. Tekrar zamanı doldu bu hematoksilenin. Tekrar bunu da alıyorum. Görüyorsunuz. Mor renkli. Evet. Bunu akan çeşme suyunda bırakıyoruz. Bakın. Tertemiz olana kadar. Bakın. Döküyorum. Tertemiz olması lazım. Ama tabii bu işler biliyorsunuz ki artık cihaz olduğu zaman cihaz daha kolay olacak. Yani bu bizim artık son rötuşlarımız galiba. Bundan sonra artık böyle bir işlem görülmeyecek yani. Çünkü her şey cihaza döndü. Daha kolay. Yani iş yükünü de hafifletecek. Böyle tek tek. Tamam mı? Bakın tertemiz. Görüyor musunuz? Su tertemiz. Bak sudan bak görüyorsunuz arkadaşlar. Tertemiz. Böyle. Ve ben bunu böyle biraz daha kuruttuktan sonra kurumasını istiyorum ki bozar. Bozar. Böyle bekleteceğim. Böyle. Görüyorsunuz mor oldu. Değişecek. Arkadaşlar bu eozin öncesi boya.
Daha eozine daldırmadık. Bekliyoruz ki kurusun. Kuruduktan sonra biz bunu boyayacağız ve size göstereceğiz ki nasıl renk almış. Şimdi bir de eozin boyasını boyayacağız. 45 saniye bekletiyorum. Tekrar 45 süresi dolduktan sonra biz bunu akan çeşme suyunda güzelce yıkayacağız. Bu biraz daha boya yani inatçıdır. Daha zor çıkıyor. Ve kesinlikle süreyi de uzatmayacaksın. 45 ile 50 saniye arasında. Mümkün mertebede. Suyumuza çok basmıyoruz. Bakın ben kapattım bunu. Çünkü ben özündeyim. Tek tek gidiyoruz. Saniyeler kaldı. Hala bekliyorum. Bakın. Süremi doldurdum.
Kolay gelsin.
Evet. Eozin boyasını görüyoruz. Tekrar tekrar suyunu tuttum. Ve çeşme suyunda, akan çeşme suyunda bunu güzelce yıkayacağım. Bunu görüyorsunuz rengini. Bu biraz daha inatçı. Ve bu güzel yıkamamız lazım ki alkole de kirletmesin. Yani burada hani 2 dakika diyemem. Yani bu öyle diyemeyiz. Çünkü baksana. Böyle güzelce yapsın. Bu arada tekrar süreme bakıyorum. Eozin 45 saniye içerisinde boyanır. Tamam, bunun süresi doldu. Tekrar üçüncü sepetimi de daldırdım. Suyu kapattım. Bu arada yine dakikama bakıyorum. Çünkü dalmamam lazım.
Görüyor musunuz? Evet. Süre doldu. Bu hematoksilin eozin boyasının manuel boyama şekliydi. Şimdi boyamızı kapattık. Şimdi biz alkollere geldik. Görüyor musunuz? Böyle. Böyle yapalım. Direktmen kesinlikle suyu dokulara doğru akıtmıyoruz. Orta kısımda görüyorsunuz ki zarar görmesin dokular. Böyle biraz kalacak. Çünkü çok inatçı. Böyle. Böyle. Böyle biraz kalsın istiyorum. Görüyor musunuz? Hematoksilen boyası gibi değil. Biraz daha inatçı. Ve bu iyice yıkanmazsa alkolleri bertaraf eder. Bu da zarar. Kesinlikle. Şöyle. Ben eozinden suya, akan çeşme suyuna bıraktım. İyice temizledikten sonra, yani iyice boyasını aldıktan sonra, dağıttıktan sonra ben bunları alacağım. Bu sefer alkolde amacım sudan uzaklaştırmak. Evet.
Amaç sudan uzaklaştırma. Yani dokunun içinde su tanecikleri kalıyor. Bunlar mikroskopta net gözüküyor. Onun için alkolle, bizler alkolle bunları bertaraf edeceğiz ki mikroskop altında net tanı net çıksın. Net konulsun. Bakın sırasıyla göre bu sefer alkole koyuyorum. Bekletiyorum. Çünkü birinci alkole koyuyorum. Böyle basamak basamak. Çünkü hepsini birden koyarsam hepsi beraber kirlenmiş olacak. Sadece bu kirlensin. En baştaki alkol kirlensin. Kullandığımız alkol de %96'lık etil alkoldür. Patoloji laboratuvarında. Tabii %99'da kullanılır. Ama genelde %96 etil alkol kullanılır. Tamam mı? Birinci alkol kirlensin. Basamak basamak bir bakın geliyor. Bak ben bunu çok kullanmışım. Böyle. Yani 3 dakika. Amacımız sudan uzaklaştırmak. Biz alkollerde beklettiğimizi de güzelce tabii yıkadık. Alkol. Amacımız su. Sudan uzaklaştırmak. Daha sonra bunları burada kurutacağız hafifçe. Bunu etüve koyacağız. 5 dakika bekleteceğiz. Yani amacımız alkolden de uzaklaşsın, parlatma. Etüve koyacağız. Yaptığımız işlemleri, numuneleri amacımız alkolden de uzaklaştırmak. 5 dakika bekletiyoruz. 5 dakika. Tamam mı? Etüv 80 derecede normalde etüvümüz böyle bırakıyoruz. Tamam mı? Güzelce kapatıyoruz. Etüvümüzü 5 dakika.